İyi akşamlar. Kripto dünyasıyla karşınızdayız. Bu akşam önemli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Hemen kendisini tanıtayım ve sohbetimize başlayalım. Binance Türkiye C E O'su Mücahit Dönmez bizlerle birlikte. Mücahit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Binance'i tanıyoruz ama sizi ekranlarda çok sık görme imkanımız yoktu. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Ee, piyasaya dair konuşma, konuşmamız gereken çok şey var.
Ben teşekkür ederim.
Ama önce biraz kurumu tanıyalım mı? Yani bilmeyen yoktur da, kripto paralarla ilgilenip kurumu tanımayan yoktur da, Türkiye bacağında acaba farklı bir şeyler yapıyor musunuz? Geçen yıl nasıldı? Bu yıl nasıl geçiyor? Bir değişiklik var mı piyasalara bakışınızda?
Teşekkür ederim öncelikle. Ee, Binance Türkiye hemen hemen üç yaşında. üç yıldır faaliyetlerini sürdürüyor Türkiye'de ayrı bir borsa olarak. Binance biliyorsunuz bir de global bir borsa olarak faaliyetini faaliyetlerini sürdürüyor iki bin on yediden bu yana. Biz e, halkın da teveccühüyle Türkiye'de de kurulduğumuzdan bu yana çok kısa süre içinde pazarda lider konumuna yükseldik ve bu şekilde de devam ediyoruz. iki bin yirmi iki e, piyasaların genel olarak durgun olduğu bir yıl olmasına rağmen biz yine de başarılı bir yıl olarak tamamladık. E, faaliyetlerimize bu şekilde devam etmeyi de planlıyoruz.
Değişen bir şeyler var mı? Yani e, sektörün önemli oyuncularını burada ağırlıyoruz. E, o coşku biraz geride kaldı ya. Yatırımcı ilgisi, fiyatlardaki oynaklık vesaire. Acaba yatırımcı cephesinde bir şey var mı değişim açısından? Bu değişim kurumları değiştiriyor mu ya da yeni ürün, yeni bir bakış açısı vesaire? Sizi bu şekilde zorlayan bir konjonktür içinde misiniz yoksa ana temada çok büyük bir değişiklik yoktu? Tekrar piyasa toparlandığında kaldığımız yerden devam edeceğimiz bir yapıdayız mı dersiniz?
Aslında piyasalardan daha bağımsız bakıyoruz biz bütün bu sürece. Yatırımcıların eskiye nazaran daha bilinçli olduğunu düşünüyoruz. Bu bilinç düzeyinin de gittikçe arttığını gözlemliyoruz. Aslında bu bizim e, amaçlarımızdan, ana amaçlarımızdan da birisi. Finansal okuryazarlığı bizim sektör özelinde özellikle ve blockchain alanında arttırmak istiyoruz. Bunu da ekosistemi büyütmek için istiyoruz aslında. Şuna inanıyoruz, ekosistem büyüdükçe biz daha da büyüyeceğiz zaten. Ana felsefemiz bu. Dolayısıyla da yine bilenler biliyordur tabii ama ben bilmeyen izleyicilerimiz için bir söylemek isterim özellikle altını çizerek. Binance doğrudur, dünyanın en büyük kripto para borsası ama bir kripto para borsasından ibaret değil. Arkasında aslında büyük, geniş çaplı bir ekosistem var. Blockchain ekosistemi diyelim buna. Mesela borsa olmanın yanı sıra ne var derseniz birkaç madde halinde sıralayayım ben size. Binance Labs var mesela bizim. Binance Labs nedir? Ee, startuplara, girişimcilere, ama tabii bu girişimcilerin ortak önemli bir özelliği var. Ee, blockchain alanında e, projeleri olan girişimcilere e, destek sağlayan, finansal destek sağlayan, onlara yatırım yaparak destek sağlayan bir girişim, Binance girişimi aslında. Hı hı. Bunun için ayırdığı beş yüz milyon dolarlık bir yatırım fonu bulunuyor. Ve e, Titiz bir e, eleme süreci sonunda değerli gördüğü projelere desteğini veriyor. Ekosistemi büyütmek maksadıyla dediğim gibi şu ana kadar üç yıl içinde iki yüzden fazla projeye de bu kapsamda destek verilmiş durumda. Bu projelerin sayısı da giderek artıyor. Her geçen gün artıyor. Bizi mutlu eden bir gelişme şu, bu projelerden faydalanmak için başvuranların sayısı da her geçen gün artıyor. Bu çok güzel bir gelişme. İnşallah biz önümüzdeki e, haftalarda, aylarda Türkiye'den de evet
Onu soracaktım. iki yüzden fazla proje dediniz ya, acaba Türkiye'den bu projelere dahil olan var mı?
başvuranlar var. E, henüz belki alan olmasa da ben kısa süre içinde e, almaya hak kazanacak Türkiye'den de projeler olacağını düşünüyorum.
E çünkü konu sadece bir kripto para, onun hareketi, bir platform değil.
Kesinlikle.
Onun arkasında çok daha büyük, çok daha devasa bir yapı var.
Kesinlikle.
Orayı biraz ıskalıyoruz galiba. Onu ıskalamamak adına aslında biraz bu programı yapmamızın sebebi de bu. Orada çok büyük bir değişim var. Ama tabii sonuçta en popüler konu e, bu işin trade'i.
Evet.
Dediniz ya işte, e, yatırımcının bilinçlenmesi, finansal okuryazarlık vesaire bir değişim de var dediniz. Bu değişime katkı anlamında Binance Türkiye bir şey yapıyor mu?
Kesinlikle. E, tam aslında bahsetmek üzere olduğum konu, işte Binance Akademi var.
Evet, akademi.
Bizim yine e, başka bir faaliyet alanımız diyelim. Çok önemsediğimiz, yine üzerinde ısrarla durduğumuz bu finansal okuryazarlığı arttırmak için. E, başlangıç düzeyinden tutun e, ileri düzeye varana kadar. Mesela şu an itibariyle online, e, internetten çok rahat erişebileceğiniz şekilde Binance internet sitesinde beş yüze yakın makale var yayınlanmış. Yani kripto nedir, Bitcoin nedirden tutun çok daha teknik e, konulara varana kadar. E, tek amacımızın yine bu okuryazarlığı arttırmak olduğu e, makaleler ve bu makalelerin de sayısı yine her geçen gün artıyor.
Pazar da büyüyor. Aslında e, evet fiyatlar düşüyor olabilir vesaire ama yatırımcının gözü sürekli orada gördüğüm kadarıyla. Etrafımdaki insanlar da öyle. Evet düşer çıkar ama buradan uzaklaşmak gibi bir şey görmedim ben. E, Türkiye'yi bu pazar anlamında nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi Binance Türkiye deyince eğer burada varsanız mutlaka bir şey görüyorsunuzdur. Avrupa'nın yanılmıyorsam e, en büyük işlem hacimlerine sahip ya da dördüncü, tam hatırlamıyorum. Doğrusunu siz biliyorsanız lütfen siz aktarın. Bu pazarı nasıl okuyorsunuz, Türkiye pazarını?
Şimdi rakamlar değişebiliyor tabii ama bir gerçek var.
Evet.
Ee, bizim bazen İngilizce ifadeler kullanabilirim, kusura bakmayın bunun için ama mümkün mertebe Türkçe kullanmaya gayret edeceğim.
Lütfen. Estağfurullah.
Crypto adoption dediğimiz aslında bu kriptonun benimsenmesi noktasında Türkiye e, çoğu zaman birinci dünyada. E, ama birinci olamadığı zamanlar için de çok rahat diyebiliriz ki her zaman dünyanın en önemli ülkelerinden biri Türkiye. E, çünkü insanların yoğun bir ilgisi var buna. Kripto adoption'dan aslında kastettiğimiz bu. Hı hı. Burada ilgilenen insan, aktif olarak işin içine girmiş insan sayısı. Şimdi kripto paralarla ilgilenmek ya da kripto para almak için bir kripto para borsasına ihtiyacınız yok. Sadece kripto para borsası değil ama hı hı. önemli bir araç sonuçta bildiğiniz gibi.
Ee, en son yapılan bir araştırmaya göre Türkiye'de tahmin ediyorum, e, kesin bir şey söylemek güç ama sekiz ila on milyon arası değişiyor.
Evet, ben de öyle okudum.
Ee, yani en az bir borsada bir hesabı olan, en az bir kez işlem yapmış ya da diyelim insan sayısı. Nüfusun yaklaşık yüzde onuna denk geliyor. Aslında bu dünyada da böyle. Dünyada da yaklaşık bir yüzde onluk bir orandan bahsediliyor. En başta da söyledim ya, bizim çok önemsediğimiz, en önemli stratejimiz dediğimiz ekosistemi büyütmek. Ekosistemi büyütürken aslında amaç orada bu kripto adoption'ı büyütmek. Bu yüzde onun yüzde seksenlere, doksanlara çıktığı bir ortamda kurumdan bağımsız zaten e, aslında herkes tek tek bu işin içindeki, bu sektörün içindeki herkes büyümüş olacak zaten. Bizim ana amacımız bu.
Bireysel ilgi yüksek. Kurumsal ilgiyi nasıl görüyorsunuz?
Kurumsal ilgi o da yükseliyor ama bireysel, tabii bireysel ilgi başlangıçta daha hızlı geldi. Ee, yavaş yavaş kurumsal, hatta yani dünyaca ünlü firmaların bile ilgilendiğini duyuyoruz. Türkiye'de de aynı şekilde bu, bu ilgi üst düzeyde. Ee, son günlerde mesela bazı bankaların doğrudan ilgilendiğini, kripto para borsalarına yatırım yaptığını, çoğunluk hisselerini aldığını, hatta kendi borsalarını kurmayı planlayan bankalar olduğunu da duyuyoruz.
Evet.
Burada yani doğrudan kurumsal e, hayattan da çok ciddi e, ilgi var.
Sektörün geldiği noktayı nasıl değerlendirirsiniz? Çok sıkıntılı bir dönem geçirdik aslında. Geçen yaz hiç hoş değildi. Kripto paralarla ilgili sorunlar oldu, kripto para platformlarıyla ilgili sorunlar yaşandı. Ee, kendi içinde bir sorun vardı. Tam da bitti mi bitmedi mi bilemiyoruz tabii. Ama yani her an, <laughs> her an bir şey olacakmış gibi tedirginlik de var.
Bitmedi sanki. <laughs> Bitmedi sanki.
Yadırganmıyor da. Yani olur böyle şeyler deyip geçiyoruz bu, bu piyasa için. Bir defa böyle düşünmek doğru mu? Veya e, bu sektörün içerisinde gerçekten aşılamamış, hala aşılamamış problemler var mı? Aşılması için bir şeyler yapılıyor mu?
Çok güzel bir soru ama çok e, geniş kapsamlı bir soru. Yani cevaplarken saatlerce konuşulabilir. E, şöyle cevap vereyim. Şimdi borsalar özelinde bakacak olursak aslında sorun aşılmadı. Bu sorun var. Tedirginlik de var. Güven sarsıcı haberler sürekli oluyor maalesef sektör içinde. Ama bu sektöre özel olduğunu da düşünmüyorum. Mesela son dönem en önemli örneği belki dünyaca ünlü bir borsanın batışına şahit olduk. Bunu bizim sektöre özel bir olaymış gibi yorumladığımız zaman hata yapıyoruz aslında. Ben bunu tamamen bir aslında kurumsal yönetişim başarısızlığı olarak okuyorum. O batan borsa özelinde söylüyorum bunu, tekrar altını çiziyorum. Kötü yönetim.
E, bankalar da batıyor, görüyoruz işte.
Tam aynı şeyi söyleyecektim. Şimdi Amerika'da da batan bankalar oluyor. Duyuyoruz, okuyoruz. E, regülasyon şart deniyor hep bizim sektör için. Regülasyon tabii ki şart. Regülasyonla ilgili bir soru sorduğunuzda bizim sektörden herhangi birinin ben regülasyon gerekmiyor diyebileceğini zannetmiyorum.
Duymadım.
Regülasyon şart, onu bir kenara koyuyorum ama mesela batan bankalara bakalım, regülasyon yok muydu orada? Dünyanın en ciddi regülasyonları var bankacılık sektöründe ama ona rağmen batabiliyorsa bankalar, Aslında biraz daha farklı çözümlere odaklanmak gerekiyor belki diye düşünüyorum. İşte borsaya tekrar dönelim, borsa gerçeğine. Aslında çok çok temel, çok basit bir çalışma mantığı var aslında borsanın. Bir borsanın, bu tamamen benim e, düşüncem. Başarılı olması için e, belli başlı kriterler var aslında. Birincisi güvenlik. Kullanıcı güvenliği çok önemli. Sizin kullanıcı kendisini sizin platformunuzda güvende hissetmezse, hissetmezse o platforma girmez, girdiyse de kalmaz. Burada veri gizlilik protokollerinden tutun, bütün o güvenlik önlemlerine, güvenlik kontrollerine varana kadar tepeden tırnağa en gelişmiş teknolojileri kullanmak zorundasınız. Sürekli de bunları geliştirmek, güncellemek zorundasınız. İkinci olarak şunu söyleyebilirim. Çok güçlü, çok efektif çalışan, sorunları hızlı çözen bir müşteri destek ekibinizin olması gerekiyor. E bu da olmadığı zaman olmaz. Özellikle de burada fiziksel varlık çok önemli. Binance Türkiye fiziken var burada. Aslında önemli amaçlarından birisi de bu. Kullanıcıya bu, bu açıdan da kullanıcıyı yakalayıp bu güveni vermek. Ürün yelpazesi diyelim kısaca. Hı hı. Ee, sizin listelediğiniz işlem çiftleri mümkün olduğu kadar fazla ve güvenilir olanları tabii. Ee, önüne gelen e, işlem çiftini alıp borsanızda listelemek değil tabii ama bu çünkü sizin de aslında kredibilitenizden yer uzun, uzun vadede. E, son olarak da e, regülasyonlara uyum diyelim ama regülasyonlara uyum deyince regülasyon yok ki ortada demeyin.
Aslında var.
Aslında var.
Adı konmamış.
Aslında var. Mesela MASAK mevzuatı var.
Bizde var ama.
Evet, bir Mayıs iki bin yirmi birden beri Türkiye'de e, kripto para borsaları MASAK mevzuatı kapsamında yükümlü sınıfına giriyor. Dolayısıyla var bir mevzuat, bu bir. İkincisi bir işbirliği yapmak gerekiyor. Sadece MASAK da değil kastettiğim, bütün düzenleyici otoritelerle işbirliği yapmak gerekiyor. Yani buna emniyet güçleri, savcılıklardan tutun, yine MASAK ve aklınıza gelen bütün regülatörleri de dahil edebilirsiniz. Bu saydıklarımın tamamında çok iyiyseniz eğer, borsa olarak da çok başarılı oluyorsunuz. Son söylediğime bir örnek vereyim. Yani doğrudan iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç rakamları. Ben yayına çıkmadan önce arkadaşlardan güncel rakamı aldım. iki bin yirmi ikinin tamamı ve iki bin yirmi üç bugüne kadarki dönemde e, yaklaşık sekiz bin resmi yazıya cevap vermişiz. Binance Türkiye olarak. Bu şu demek. sekiz bin kere bir şey talep edilmiş, bir destek istenmiş bizden ve biz sekiz bin kere destek vermişiz. Bunu şunun için söylüyorum. Çok ciddi, yoğun bir işbirliği içindeyiz. Bütün düzenleyici otoritelerle zaten. Bu bir taraftan da böyle olmak zorunda zaten. Ya başka türlü zaten e, büyüme şansınız da yok.
Ee, bu yasa koyucunun bu piyasaya bakışını iki ayrı cephede soracağım. Regülasyonu da bizim için ayrıca konuşmamız lazım da. İşte A B D'den bakıyoruz, işte değişik soruşturmalar, değişik tanımlamalar. Avrupa Birliği'nde bir taslak hazırlama çabası regülasyonla ilgili.
Evet.
Böyle bakınca dünyanın önemli merkezlerinin bu piyasaya bakışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada bir terslik ya da ters bakmak gibi bir şey mi var, yoksa olayı tam anlayıp olabildiği kadar korumacı bir bakış açısıyla mı yaklaşmaya çalışıyorlar?
Şimdi çok değişiyor. Ülkeden ülkeye çok değişiyor. Ee, Amerika'da dediğiniz gibi en az birkaç senedir çok ciddi çalışmalar var. Ama çok net adı konmuş aslında bir mevzuat, kapsayıcı, bütüncül bakan bir mevzuat yok. Yani isim vermeyeyim, X regülatörü Amerika'da bu emtiadır diyor. Aynı ülkedeki Y regülatörü menkul kıymettir diyebiliyor mesela. Kendi içinde bile çelişebiliyor. Avrupa Birliği kapsamında geçen yıl Haziran'da yapılan çalışmalar var. Bu MiCA aslında Markets in Crypto Asset Regulation diye geçiyor. Biraz daha sanki kapsamlıydı o. Hatta belki bu alandaki en kapsamlı ilk çalışma idi. Çok temel aslında o da iki konu üzerinde duruyor. Birincisi fiziksel varlığı üzerinde duruyor. Borsanı, borsa demeyelim de buna e, kripto varlık hizmet sağlayıcı diyelim. E, fiziksel varlığı üzerinde duruyor. Bir de en önemli konu aslında saklama diye ben çok kısa ifade edeyim. E, müşteri fonlarının saklanması, bunun e, borsanın kendi varlıklarından ayrı muhafaza edilmesi. Amaç hep aslında aynı, kullanıcının korunması. E, ülkeler arası çok ciddi farklılıklar olabiliyor. Benim bir e, hayalim var diyeyim. Bunun hmm. pratikte çok gerçek olmayacağını biliyorum uygulamada ama şimdi bu ekosistem doğası gereği aslında globalizasyon içeriyor, hatta gerektiriyor. O yüzden de regülasyonun e, yani global standartlarda belki tek olması gerekiyor. Yani X ülkesindeki regülasyonun Y ülkesindeki regülasyonla çelişmemesi gerekiyor. Basit konulardan bahsetmiyorum. Mesela vergi kimisi yüzde beş der, kimisi yüzde on der. Bu değil kastettiğim ama çok temel bazı konularda çelişmeyip birbiriyle tutarlı, birbirini destekleyecek nitelikte olduğu zaman hani tek bir standartla, yani dünya tek ülkeden oluşuyormuş gibi öyle bir şey olmayacak hiçbir zaman ama e, böyle olması ideal senaryo olur.
Gibi. E, yayından önce de konuşuyorduk. Burada da ağırladığımız e, piyasanın önemli isimlerinden hiçbir tanesinden bugüne kadar regülasyon olmasın, düzenleme gelmesin diye bir şey duymadık. Tam tersine olabildiği kadar hızlı gelsin, bir an önce gelsin, piyasanın büyümesi için en azından Türkiye, yani öncü de olabiliriz bu anlamda, regülasyonun gelmesi şart.
Evet.
Ama nasıl bir regülasyon? Yani ne olmalı? Hani önümüzde ideal bir örnek de yok. Siz nasıl bir regülasyon hayal ediyorsunuz? Bir hayalim var dediniz dünya için ama Türkiye için nasıl bir hayaliniz var?
Çok kısa izah edeyim. Şimdi yaklaşık bundan bir sene önce e, mecliste Sayın Mustafa Elitaş'la görüştük. Sonrasında kısa süre içinde Hazine Maliye Bakanlığı e, öncülüğünde bütün sektör bir araya geldi. Kamu kuruluşlarıyla da birlikte bir araya geldik. Herkes önerilerini sundu. Çok yapıcı görüşmelerdi bunlar. Belki takip edebilmişsinizdir. Sonrasında Temmuz ayında e, kurucumuz ve C E O'muz C Z ile e, Hazine Maliye Bakanımız Sayın Nebati'yi bir araya getirdik. Online ortamda bir tanışma görüşmesi gerçekleştirdiler. O da çok yapıcıydı. Orada da bizim hep e, duyduğumuz, duymaktan memnun olduğumuz ifadeler aslında e, Türkiye olarak bunun, bu finansal yeniliğin diyelim, gerisinde kalmak istemediğimiz, hatta bir öncü olmak istediğimiz, bölgesel bir lider olmak istediğimiz gibi hedefler var. Hedeflerimiz ortak. Bu bir kere çok güzel başlangıç noktası olarak. E, henüz bir mevzuatımız yok. Mevzuat nasıl olmalı? Biz aslında on üç maddelik bir mevzuat öneri paketi hazırladık. Bunu da paylaştık bütün görüştüğümüz ilgili taraflarla. İnternet sitemizde de yayınladık. O, tek tek üzerinden geçmeyeceğim tabii ama çok kısa söyleyecek olursam, mevzuat olmalı ama e, bu bahsettiğim finansal yeniliklerin de önünü tıkayacak bir regülasyon olmaması gerekiyor. Yani şunu da kısıtlayayım, bunu da kısıtlayayım derken biz aslında yeniliğin önünü tıkayıp bir sürü ortaya çıkabilecek yeni projeyi durdurmuş, durduruyor olabiliriz. Ee, burada dikkat etmek gerekiyor. Burada biraz hassas olmak gerekiyor diyeyim.
Şimdi Binance Türkiye C E O'sunu yakalayınca diyeyim tabiri caizse piyasayı sormazsam olmaz. Boğa geldi mi diye soruyoruz her hafta. Ee, şimdi son dönemde bir yükseliş başladı. Ee, bu banka batışlarıyla birlikte biraz daha ivmelenmiş gibiydi ama siz piyasanın kendisine baktığınız zaman, fiyatlara baktığınız zaman iki bin yirmi ikiden daha iyi bir yıl bekliyor musunuz?
Tek kelimeyle cevap vereyim. Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> C E O cevabı.
Ama yani e, bankacılık krizleri özelinde kısa vadede şöyle hareketler yaşayacağız sürekli olarak. E, anlık gelişmeler tetikleyecek. E, örneğin mesela banka battığı zaman e, kullanıcının, insanların e, bankacılık sistemine, sektörüne güveni sarsıldığı zaman orada bir kaçış yolu arayıp kripto varlık platformlarına yönelebilirler. Bu kısa süreli belki piyasalarda bir yükseliş yaşayabilir, yaşatabilir. Bu boğa mıdır, değil midir tartışılır tabii. Görmek gerekir. Ee, yani yatırım tavsiyesi değildir diyeyim cümleme başlarken ama iki bin yirmi üçte boğa ben kişisel olarak, hı hı.
Tabii ki. Tabii ki.
Binance C E O'su olarak konuşmuyorum. Kişisel olarak beklemiyorum.
Burada e, şunu gördük biz. Bu varlıklar diğer geleneksel varlıklardan yapı itibariyle, işte piyasaya yatırımcının bakış açısı itibariyle farklı. Ama döndük dolaştık, geleneksel varlıkları ne etkiliyorsa bu varlıkları da hemen hemen onlar etkiliyormuş gibi görünüyor en azından fiyat hareketlerinde vesaire. E, merkez bankaları, doların kendisi, paranın kendisi, değeri, faizi, makroekonomik veriler. İşte art bir dönem şunu duydum ben izleyicilerden de. Ya bize ne Amerika'daki enflasyondan veya işte Euro, Avrupa Birliği'ndeki faiz artırımlarından, biz ayrı bir dünyanın insanlarıydık hani. Öyle bir şey değil miydi? Yanlış mı bir algı vardı orada, yoksa Parayı doğrudan ilgilendiren bir konu kripto paraları da muhakkak ilgilendiriyormuş. Bunu mu gördük diyeceğiz?
Kısmen ilk algının ben hatalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü günün sonunda bu yatırımı yapma kararı veren e, kişi insan. İnsan duygularını etkileyen her şey bunu etkileyecektir tabii ki. Birbirini tetikleyecektir. Enflasyonun olması, yükselmesi buraya yönelmesine neden olabilecektir. Faizlerdeki çok ciddi artışlar yine farklı kararlar almasına sebep olabilecektir belki. Böyle bir yatırım yapacağıma gideyim, faize, faiz geliri elde edeyim diyebilecektir. Dolayısıyla günün sonunda insan psikolojisi ve insanın verdiği kararsa eğer bahsettiğimiz şey, diğer aslında konuyla hiç ilgisi yok zannettiğimiz bütün gelişmelerden de etkilenecektir tabii ki.
Yatırımcılara son sorum olsun. Şu dönemde tavsiyeniz var mıdır? Yani oynaklık hala yüksek ama e, muhafazakar bir bakış açısıyla soruyorum elbette. Ama e, Mücahit Dönmez'e soruyorum. E, Binance Türkiye C E O'suna sormuyorum. E, takip ettiniz, gördünüz. Burada hatalar da yapıldı, büyük kazançlar da elde edildi ama şu, şu dönem için, yine bu yıl için sorayım. Sizin yatırımcıya tavsiyeniz ne olur?
En büyük tavsiyem şu, yani şunu kendilerine sormalarını istiyorum. Özellikle kripto varlıklara yatırım yapanlar için.
Hı hı.
Yatırım tutarınız ne olursa olsun. Piyasa çok oynak bir piyasa olduğu için riskli. Yani yüksek risk var. Ee, çok yüksek fiyatları da görebiliyor, bir anda çakılabiliyor bildiğiniz gibi. Şunu sormaları gerekiyor. En kötü senaryoda yatırımınızın tamamını kaybetseniz eğer yaşamınız olumsuz etkilenecek mi, etkilenmeyecek mi? Tamamını kaybetsem bile ben yaşam standardımda bir değişiklik yaşamayacağım, görmeyeceğim aslında diyorsanız sorun yok. Ama yaşamım olumsuz etkilenecek diyorsanız siz biraz fazla yatırım yaptınız demektir bu alana.
Binance Türkiye C E O'su Mücahit Dönmez, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Tekrar bekleriz. Gene görüşelim.
İnşallah.
Konuşacağımız çok çok konu var. E, bu sizin kurumunuz dahil. İşin arka tarafındaki teknolojiyi, diğer faaliyet alanlarını da ayrıca konuşmamız lazım. Oradaki değerin de farkında olmak lazım. Orada da başka fırsatlar var çünkü. Tekrar görüşelim diyelim. Bir ara verelim, devam edeceğiz.